Evet arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, üzülerek söylüyorum. YouTube şeyim bitiyor artık. YouTube kanalı artık yok arkadaşlar. Cihazımda depolama bitti. Ama yan kanalıma falan şey yaparım yani, belki video atarım. Yan kanalım benim yok da yani ileride güzel bir telefonum olacak arkadaşlar. Galaxy A31. Onu alacağım. Ve arkadaşlar depolama yetmiyor. Artık videoları atamıyorum maalesef. Gerçekten üzülerek söylüyorum ki kanal artık video gelmeyecek. Siz arkadaşlarım kanalına falan abone falan olabilirsiniz arkadaşlar. Ama benim artık kanalım yok. Kapanıyor arkadaşlar. Gerçekten çektiğimde de zaten az like, abone de az zaten. Neyse, sizin canınız sağ olsun. Artık kanal yok arkadaşlar. Bu kanal artık yok. Evet, üzülerek söylüyorum. Bitiş. Artık yok kanal arkadaşlar. Arkadaşlarım kanal, iki tane arkadaşım kanalı var arkadaşlar. Siz de onların kanallarına abone olabilirsiniz. Benim kanalıma abone olmuş gibi olurum. Evet, By by arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Gerçekten sizi seviyorum. By by.